Hepinize selam ballarım. Bugün canalarımla Hirmat kek yapıyoruz.
Hear me out cake.
Hirmat kek. Burası bir kaos yeri. Herkes birbirinden saklaya saklaya odalarda dönüşümlü kesildi. Şu Nemrut'la şu Nemrut birbirininkini biliyor. O yüzden onların takmıyorsun. Onların bütün tepkileri fake.
Burada olacak. Hayır.
Evet abi hepiniz birbirinizi
Birbirlerine olan.
Hayır.
gördünüz.
Şşş, değil.
Görmedik.
Tamam başla.
Biz niye güzel rol yapacaktık?
Hear me out
Ben baştan söyleyeyim.
Görmedik.
cake.
Burada yalan dolan yok kardeşim.
Evet, evet, arkadaşlar, evet arkadaşlar bu büyük ihtimalle hepimizin crush olduğunu düşündüğüm bir insan.
Önce bize göster.
Bu
Ha.
Ha.
ben sendeki evet Kevin.
Kevin.
O görünmüyor ki.
Ben söyledim.
Arkana elini koy yansıyor.
Kevin arkadaşlar. Koyamam.
Tamam. Bizi
Bende mi sıra?
Biz kapanacaksın.
Zahmet olmazsa.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunun oğlusu hepimizin crush'ı olduğu için Carlos Kalın.
Kardeşim. Ya bunları biliyordum. O yüzden tepki veremiyorum. Bunu, bunun muhabbeti, bu adamın muhabbeti çok dönmüştü.
Evet bunlar.
Bu adamın adı ne?
Carlos.
Hiç hatırlamıyorum.
Hazır mısınız?
Sarışın.
Evet. Sünger Bob mu? o? Ya kesiminden anladım ya. Kesiminden anladım.
Bir şey Bu yüzden bu kadar uzun
Oha nerede?
Bu kız bu yüzden salak salak insanları buluyor.
durdun.
Hayır hayır. Bayağı uzun sürdü ya bir de hakkını vermiş gerçekten.
Yapıştır.
Çok iyi kesmiş.
Sünger Bob.
Ben kare koyar sandım.
Gel o yüzden bu kadar uzun sürdü.
Helal olsun ya.
Söyle böyle.
Yapın yapın şöyle de.
Hı.
Siz kapanıyorsunuz.
Ay ben seçmedim. Önce bir seçeyim. Şimdi. Ne bu, bu çok... Bunu hatırlıyor musunuz Phineas ve Ferb'den?
Evet.
Hayır. Aa Ferb'in
Evet.
Evet.
babası mı? Kim?
Arkadaşı.
Hayır.
Kötü karakter.
Başları bir... Hayır hayır kötü değil.
Kim bu ya?
Arkadaşlar saçmalamayın.
Kim bu? Göstereyim.
Hatırlıyorum ama.
Şey vardı ya. E, he?
Genç hali mi? Genç hali mi?
Hayır hayır şeyin oğlu. O polis miydi?
Görünmüyor ki.
Ne denir ona?
Ha,
Bir tane
Onun
uzun adam.
şişko vardı.
oğlu. Evet bir bölüm biraz kötü gibi ama sonra düzeliyor babasına dolayı öyle yapıyordu.
Bir tane park bölümü vardı.
Bu arkadaş ha, aynen bu arkadaş çok iyi dövüşüyor o yüzden.
Orada kötüydü. Arkadaşlar arkadaşlar çok yakışıklı biri geliyor. Misaki.
Kanka senin öküz gibi çıkartmış bir de.
Bakın. Bu çocuk gerçek bir crush'tır.
Misaki çok hanım evladı.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Kanka senin kafan kadar oldu.
Tanımıyorum.
Evet şu Misaki'mi
Tsubasa
Ben Tsubasa
kapatmayalım.
Tsubasa da nasıl?
sevmem.
Misaki daha yakışıklıydı.
Oo.
Evet.
Babam izler.
Benimki zaten bir klasik. Evet
Ha evet.
Zaten yani.
zaten hepimiz bunu heyecanla bekliyorduk.
Bu bekleniyordu.
Zaten.
Gösterseydin.
Iy. Midem bulandı.
Ha ben de. Ee, iyi.
Ay bir tanesini gördüm. Ve Angelo'yu da gördüm.
ya Angelo'yu biliyordunuz zaten. Angelo! bu Angelo! Bu benim en büyük crushlarımdan biriydi arkadaşlar. Çünkü bu hem zeki hem de çok tatlı.
Zeki.
Bu güncel bir dizi demiştim. Arkadaşlar gerçek.
Evet.
Ha evet onu çok merak ediyorum. Güncel dizi crush'ım dedi.
Güncel hepimiz crush'ımız.
Ve hepimizin crush'ıymış.
Bakın hepi, hepinizin crush'ı olmayabilir ama diziyi hepiniz seviyorsunuz dedim. Ve bu abi gerçekte bir gay.
Tamam bakalım.
Okey.
Anthony.
Görmüyorum.
Gö Gör.
Ha, aa, tabii.
Aa evet.
Ben bu adamdan nefret ediyorum.
Nasıl ya?
Nasıl ya? Hiç yükseltmedin mi bu adama?
Hayır.
Aa.
Ben de abla. Yaşlı biraz.
Harry Potter'ı koydum.
Ya abi ya.
Yok artık.
Ben bu arada Harry'den nefret ediyordum izlerken.
Ya niye kızı en arkaya
Ben çok bayılmıyorum.
Çok aptal geliyordu.
koydun?
Hermione'siz bir hiçlerdi. Bu arada bunu kabul
Oo.
Evet
etsinler. Bunu
Bu
zaten.
kabul etsinler.
arada
Bir tane daha son bir şeyim kaldı. Gerisi çok komik.
Arkadaşlar şimdi bunu hiçbiriniz tanımadığınız için önden atıp ben bu, bu çocukla ilgili gerçekten hayal kuruyordum arkadaşlar.
Şapkası var galiba. Oha.
Bakın arkadaş olduğumuzu düşünüyordum.
Wow.
Bu ben...
Bu kim ya?
Ben evet.
Tanıyor musun?
Bu kim ya?
Evet. Ben ben bunun videolarıyla video çekiyordum.
Matt Grimes diye bir tane çocuk ve Justin Yançar.
Evet.
Justin de küçük videosuyla patladı ya.
Evet.
Bu da küçüklük videosuyla patladı ve deli gibi müzik yapıyordu.
Evet.
Bakın Justin Selena hayranıydım o zaman.
Evet.
Kendi yaşıtımda birisi lazımdı ve bu vardı.
Evet. Benim de bu.
He.
Ya benim Selena, ben Selena'ysam bu benim Justin. <laughs> Öyle bir bağ. Bir tek Ecem biliyormuş.
Benim de öyleydi.
Ecem'le bir bağım var artık.
Biz bunun dansını yapıyorduk.
Ecren yok.
Neyse.
Bekle duygulanıyor dur.
Ha, tamam.
Ay utanç içindeyim.
Hadi yapıştır.
Geçti mi geliyor? Sonra ikinci çok yakışıklı çocuğumuz.
Arkadaşlar kimdi?
Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Janggeum'un rüyalarındaki mavili adam.
Evet.
Bir de bunun kırmızılısı vardı ama bu
Bir şey diyeceğim.
Ben, ben onu seviyordum.
Buna çok katılıyorum. Aralarında en iyisi buydu. Şu ana kadar.
en iyi crush bu.
Evet.
Bunu öne saplayacağım o yüzden. Şurada dursun.
Senin de mi?
Kendimi Fransız hissediyorum.
Tanımıyor musun?
Hadi bakalım.
Hayır.
Nasıl Janggeum'un rüyalarını izlemedin mi?
Kanka bunlar...
Hayır.
Bunların kıyafetleri.
Çizgilerini sevmiyorum. Kötü çiziliyorlar.
Hadi.
Benimki
Hayır ya. Çok güzel.
seversiniz sevmezsiniz bilmiyorum ama benimki High School Musical'da.
Japonya'nın olayı bu. Ya Rabbim ya.
Ben ben bunu seviyordum yani. Ne yapabilirim?
Böyle
Herkes Troy'u sever ama ben bunu seviyordum.
Evet ben Troy.
Ben izlemedim.
Tamam abla yargı ya di- an- dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Yargılamıyoruz.
Evet.
Ya şimdi bu büyük ihtimalle çoğunuz bilmiyor ama.
Allah seni kahretsin. Pokemon'u koymuş ya.
Arkadaşlar eş hayvanlarla iyi anlaşıyor. İnsanlarla iyi anlaşıyor. Hep birinci oluyor.
Eş.
Eş yani.
Adayı.
Eşlik adayına bak birinci olması.
Ha, adı eş. Adı eş.
Okey.
Toteksikli.
Tamam.
Ee, benimki de bir dizi karakteri.
Semaç'ın kendi önüne koymuyor.
Çok çocukluktan değil. Ama yani bence hep bence bu çok büyük bir e, green flag.
Ceyda koyamıyor. Aa!
Görmüyorum.
Chandler Bing.
Ama çocukluk değil bu.
Hmm.
Zaten. Ama koymak istemiş.
Ben koydum göstereyim.
Ama biz çocuktuk bu çıktığında.
Yani ama büyükken izledim.
Ben koyacaktım ama evet koymadım.
Büyükken izlediğim için koymadım.
Chandler Bing çok haklı bir koyuş bu arada.
Chandler gerçekten.
Böyle koyuyorum.
Hı hı, fark etmez.
Orospu çocuk.
Hazır mısınız?
Hiç hazır değilim.
Kanka ben... Yani o nasıl bir kesim?
Kanka.
Bir şey geliyor.
Kanka sen ne
Uğraşmış.
Var mesela ana sınıf öğretmeni.
Ya
Ben de seviyordum ama bunu.
Bunu ben koyacağım dediğinde beni nasıl yargıladı?
Haklı.
Bilemenin siyah olanı arkadaşlar.
Evet,
Hayır ben
Benim için
evet
bunu
o.
ya.
seviyordum.
Bu ama eşini çok iyi koruyordu.
Evet.
Eşini koruyordu.
Gerçekten. Eşi de çok cilveli.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bizim sadık eş arayışı.
Gerçekse gerçek.
Benim ideal ilişki de onlar.
Evet.
Bak sen
Maymun.
Kaşla göz arası elimi açıp bakmaya çalışıyorum.
Yalnız yalnız Hubasını görmüşsünüzdür diye düşünüyorum.
Huba evet.
Ulan.
Huba.
Yakışıklı.
Nasılmış ya?
Kelimesi bile yakışıklı ben.
Evet.
Hasan biraz daha küçük çıkarsaydın.
Kanka böyle çıktı.
Harbiden.
Üniforma.
Aa, evet.
Bakın.
Ya bu...
Yakışıklı güvenli.
Ben bir sürü erkek koydum tamam mı? <laughs> Sus. Bir sürü erkek koydum. Sonra bunların tiplerindeki kıyafetlere baktım. The Vampire Diaries'teki şeyleri koyacaktım. Hepsinin kıyafetleri böyleydi ve ben dedim ki ben galiba bu kıyafete hayleniyorum.
Sadece kıyafeti giymiş.
Evet.
Hallediyorum.
Bir sürü sinema.
Yarabbim.
Yakın göz.
Ama böyle aynı o kol katlamayı falan yapacak böyle.
Evet.
Okeyim ben. Bununla evlenirim.
Tamam mı?
Sesi de çıkmıyor.
İdeal erkek.
Üniformalı.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Oh ayağım.
Oy. Şimdi bu arkadaşlar hepinizin bu arkadaşlar hepinizin crush'ıydı biz ama itiraf etmeseniz de hepimiz bu bölümü bu yüzden okuduk.
Ya bunlar iki çok büyük.
Bilgecan Dede. Bilgecan Dede.
Yaşlı olmasa crush'ımızdı.
Alsan. Bilgecan Dede değil.
Alsana.
Alsana.
Benimki Heidi'deki bu çocuk adını unuttum
Çocuk.
Ya bu çocuk çok fakirdi ya.
ya.
Ben hiç
Ama
Ama
yükselemiyorum
ama
yapıyordu ya.
buna.
Peter, Peter, Peter.
ama he, Peter aynen ama Heidi'nin her şeyine koşuyordu
Peter.
Evet.
yani. Koca yürekli.
Ya bizim gerçekten
Salak ya o.
Enerji.
sadık erkek.
Kanka biz sadece sadık ve yardımsever bir erkek istiyoruz.
Ay, bir de güzel giyinsin.
Ee, bunu en sona mı bıraksam bilmiyorum. Ha Robin arkadaşlar Robin. Batman Robin büyük ihtimalle çoğunuz bilmiyorsunuz.
Yok.
Ama Batman Robin yine güçlü.
Yok ben hype'lanmıyorum.
Ve hep birinci oluyor.
Ben hype'lanmıyorum buna.
Ve Batman'e çok yardımcı yani. Aranan tüm özellikler var.
Okey.
Sadık bir arkadaş.
Dost.
Çok da bilmiyorum bu arada ama yakışıklıydı.
Çocukluğumun en büyük crush'ı hatta büyüyünce böyle olmak istiyordum.
Oha.
Yani saçımı bu renge boyatıp bu renk lens takıp çocukları korkutmak istiyordum.
Herkes büyük ihtimalle. Wow.
Yani şapkacı.
Malef Allah seni Malefiz falan bekliyordum ya.
Çünkü Johnny Depp.
Malefic çok mantıklı.
Evet.
Bundan onu bekledim ben bu arada.
Niye şaşırdın?
Şapkacı ne ya?
Kanka.
Johnny Depp arkadaşlar o.
Wow. Aklıma gelmedi benim.
Johnny Depp mi bu?
Evet.
Evet.
Hmm, ben bilmiyordum. Ben izlemedim.
Ya Johnny Depp'ten nefret ediyorum artık.
Evet.
Aa.
Eski çocukluğum gibi. Kanka ne yaptığını biliyor musun?
Okey bunu sonra konuşalım. Ben ne yaptım?
Tam da o
Sonra.
Tamam.
Sonra.
Merve, Merve kocaman bir şey gibi.
Şimdi.
Onu arkaya koy Allah aşkına.
Ben küçükken böyleyim ama masumdum.
Ben artık böyle oturacağım.
Ben küçükken seviyordum.
Otur aşkım. Hadi söylüyorum.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Var ya.
Merve yemek yapmayı biliyor.
Bayılıyorum. Çocuklarıyla ilgileniyor.
Bu çok
Çocuk Çocuklarıyla ilgileniyor, yemek yapmayı biliyor.
Evet, gerçekten sadık bir erkek.
Bunu alkışlarım.
Ve ayrıca çilek seviyor.
Gay yani.
Öne tak, öne tak, öne tak.
Büyük zaten.
Ya o her türlü görünür. Ama ben de.
Hadi Hazal.
Yani şu aradan bir çıksın. Bu arkadaşa bir dönem yükseldim ben.
Yok. Hayır ya.
Kanka istediği her şeyi ilda, e, ilde mi?
Esmer o esmer.
İldi.
İstediği her şeyi elde ediyordu çünkü.
Ama esmer.
Ve geri zekalı başına ne açsa bir şekilde yolunu buluyordu ve bok gibi parası vardı. Takar mısın?
Ha, sen takacaksın sandım ne bileyim ben mi?
Benim götüme mi sokacağım? İmparatoriçe. Olabilirdim yani. Öyle düşünüyorum.
E, evet.
Devam.
Bakın bakın.
Onaylanmadın.
Ben Hazal'ın taktiklerini tanımıyorum zaten.
Çoğunu bende.
Ve ba- bana zaten karşı çıkmasının sebebi şu. O esmer.
O sarışın seviyor.
Belli.
Bakın bakın bu ki bu ne bu biliyor musunuz?
Kim acaba?
İlkokul Beyza'nın crush'ı.
Tanıyor muyum?
Arnav.
Hayır ya.
Arnav.
Hint dizisi.
Kuşi, kuşi ben oluyorum burada. Bunu izlemeyen de
Ya abi ortaokulda hiç izleyemezsin.
Babaannelerin rüyası.
izledim. İzledim.
Ben de izledim.
Ha, birinin anneannesi evine bunları çerçeveletip koymuş böyle. Masasının üstüne.
Gerçekten mi?
Kuşiyle bu adamı.
Ben de koyabilirdim.
Neyse. Bu doğru şeyi görmüşüm.
Benim bu herkesin bence <laughs> crush'ıydı.
Evet.
Üzülerek bu.
Aa evet.
Ay evet.
Bu kim?
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Jesse'deki çocuk.
Evet ya ben bunu çok seviyordum ya.
Ben de seviyorum.
Ben de seviyordum. Çilleri çok tatlıydı.
Herkes evet ya.
Aa.
Evet. Çok da haylaz bir şeydi böyle.
Ben ağlamıştım öldü.
Evet ya ben de çok üzülmüştüm.
Oha. O kadar değil ama Allah rahmet eylesin.
Hindistanlı da tatlıydı.
Ben seviyordum.
Ne?
Evet.
Ka- erkek kardeşi de çok tatlıydı bence.
Ee, adını hatırlamıyorum.
Ben hatırlamıyorum.
Esmer.
Arkadaşlar. Bu hepinizin crush'ı olduğunu düşünüyorum. Açıkçası.
Böyle dediyse değildi.
Çünkü her şeyi var.
Kendine ön savunma hazırlıyor.
Her şeyi var.
Aa.
Evet.
Evet. Toygar yani pasta istiyor. Pasta getirtiyor kıza.
Ya salaktı
Evet ya.
Araba istese ve
zaten Ayşegül ya.
Evet.
Ayşegül sana buradan sesleniyorum yani.
Geri zekalı. Çulsuz. Taktı. Se Semih miydi?
Selim Selim.
Selim miydi Selim?
Selim'di.
Selim.
Her ne bokumsa taktı amına koyayım çulsuza.
Ya şu çocuğun karizma arkadaşlar yani.
Ve sev, bu arada ben Selim'in sevgisine hiç inanmıyorum.
Ama çok da yavşak bir şey tipi var.
Ama çok sadık.
Selim'in mi?
Evet.
Evet.
Evet çünkü diğer kız da vardı ya. Evet.
Pasta istemiş ve pasta vermedi kıza.
Evet.
Son dilimini vermişti.
Evet, evet.
Frambuazlı pasta. Ben dün izlemeye başladım tekrar bugün
Ha, inanmıyorum. Bu kadar net hatırlayamaz. Frambuazlı diyor. Yani kim beslemiş olman lazım.
Ha, çünkü şu an çok şu an çok dönüyor o video. Neyse bana geçtik.
Ben bu arada Merve Boluğur'la bu adamı şipliyorum.
Şu anki kardeşim.
Tamam.
Hayır.
Şu anki Merve olur mu?
Evet.
Hayır hayır ben yapmıyorum.
Aa, yazık çocuğa.
Bence.
Kırıcı.
Gerçekten.
Evet.
Ee, bence bu sizin crush'ınız değildir belki ama benim crush'ım.
E zaten.
Hatta kendisi de.
Ben testere falan bekliyorum.
Ee, ken- Hayır. <laughs> Şu an o yok. <laughs> Şu an yok.
Elemiş.
Şu an yok. Elenmiş hali.
Varmış ama elemiş.
Neyse e, bence mükemmel bir Robert Downey Jr. Iron Man.
Zaten abla.
Zaten.
Şimdi siz bunu bilir misiniz bilmiyorum. Bayağı eskilere dayanıyor.
Milattan önceden bir şey değil.
Çok merak ediyorum.
Ay ablam yaşını belli edecek.
Yasemin Yalçın, Alican
Zaten.
Oha!
Söyle bakalım Ali'den.
Biliyoruz. Biliyorsun.
Buna mı yükseliyordun?
Annem aldığı kararları sorguluyor. Bu muydu kızım? Evleneceğin adam bu muydu?
Nerede?
Bu yükseldiğim bir karakter değil, hoşuma giden bir tiplemeydi.
Ben bunu bunu
Ama bu fotoğrafı.
Söyle bakalım Alican.
Bu sahne, hocası bile geçen
Koy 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 mantıklı bir şey geliyor buradan.
Evet ilk defa mantıklı bir şey
Ama Kumsal Seyit'in güzel
Oh
geliyor.
çıkarmış.
be.
Benim çok soğuk çıkardı.
Hmm.
Görmediniz.
Susun.
İlk defa mantıklı bir şey geliyor.
Pardon. Evet. Evet.
Evet. Evet.
Evet bu
Buyurun götünüze sokun.
Evet o.
yorum yok.
Evet. Bakın ben farkındaysanız her şeyi yapabilen erkekleri tercih ediyorum. Bu da her şeyi yapabiliyor çünkü
Evet.
Doğru.
ajandı.
Evet ve tavsiye de veriyordu.
Doğru. Evet. Doğru.
Mantıklı tavsiyeler.
Bakın bu küçükken crush'ımdı.
Adam.
Crush'ım ama.
Yine
Bu bir insan değil. Büyüdüm yine hala favorim tam bir hirmat. Siyah zeytin.
Sen Samet misin sen?
Siyah zeytin. Siyah zeytin. Söyleyeceklerim bu kadardı. Siyah zeytin bir kere çok böyle güçlü, zengin bir erkek vibe vermiyor mu?
Öne koy onu. Onu en öne koy. Onu en öne koy. Izgara zeytin daha çok o vibe'ı veriyor.
Hayır ya.
Hayır ya.
Hayır siyah zeytin.
Izgara zeytin bana...
Fakir mi?
Hayır.
Arnavım gözükmüyor pardon. Evet.
Bunu söylemeyeceğim.
Ececiğim söyle.
Neyse siyah zeytin bence Hazal'ın e, koyduğu kıyafet vibe'ını veriyor böyle.
Evet.
Izgara zeytin biraz daha hippie.
Ha, evet şu anda doğru.
Evet olabilir. Ben ızgara zeytinden erkek vibe almıyorum.
Tamam zeytin vibe'larını boş verin. <laughs> Şurada iki dakikadır yapacağı espriyi düşünüyor.
Hadi tamam.
Benimki apotemi, integral.
İntegral mi ama?
İntegra.
İntegral ama.
Ama Apotem'in integrali.
Aynen.
Çok
Bence
Zaten ama
güzeldi.
geometrisi.
a- şey apotemi kendisi zaten bir şey değil mi?
Evet bu arada.
Kendisi evet. Ama ben bana birazcık da böyle e, seni yarı yolda bırakan erkek vibe'ı veriyor.
Sen bir şey söyleyeyim mi? Apotemi gerçekten narsist bir erkek.
Ben çok seviyordum.
Evet yani.
Evet.
Narsist bir erkek.
Ben seviyordum arkadaşlar.
Şey se- seni bırakabilir.
Ama artık sevmiyorum.
Güvenemezsin.
Zaten zaten zor.
Bu arada gerçekten öyle.
Zaten
Zor.
Zaten.
ilişkisi de zor.
Zor.
<laughs> İlişkisi de zor erkek Apotemi. Ben Apotemi
Şimdi e, gördüm bu arada. <laughs> Çevirdim onu. Pardon. Yargılamayacaksınız tamam mı?
Söz, söz veremedim. Silgi mi amına koyayım?
Su sebili mi?
Soğuk su.
Tamam mı? Soğuk su.
Özellikle soğuk su.
Yine soğuk su doldurulurken kötüsünü çekmiş.
Bunu nasıl arattın?
Pinterest'ten buldum. Su sebili yazdım. Soğuk su olanlarını buldum. Soğuk su sebili.
Aramışsın.
Soğuk su yaradı.
Soğuk su sebili.
Doğru ama soğuk.
Soğuk su.
Bu arada doğru lazım.
Bak sıcak olanı çok kadın. Soğuk su bir soğuk su
Tamam.
Çok cinsiyetçilik.
arkadaşlar o gömleğin suyu yani.
Çok cinsiyetçilik.
Böyle, sana şöyle istiyor. Soğuk su ister misin? Böyle yapıyor sana. Evet bu kadar.
Tamam, evet.
Böyle bunu yapıyor. Bir daha yap.
Yine okşadı.
Evet böyle yapıyor.
Soğuk.
Soğuk.
Neyse geçiyorum. Ama hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ağzım ağrıdı ya.
Sorgulamayın tamam mı? Sadece ko- size göstereceğim ve koyalım yani pastaya. Tamam.
Göstereyim misin?
Bu kadardı.
Yani şöyle düşünün. Bu kız kardeşini <laughs> bisikletle uçurumdan aşağı atmış insan yani. Sorgulamayın.
Kardeşime yapmam. Kuzenim de. Bir de erkekti.
Yani o da kardeşin sayılır. Aynı şey.
Neyse elimde son iki kaldı. Hangisini koyacağım arasında kararsız kalarak.
İkisini de koy gitsin. Bir incecik bir şey o ne ya?
En son sen koyarsın.
Yumurtlayan silgi.
Bari mavisini koysaydın ya.
Hayır özellikle Hello Kitty'lisi. Bu da hali.
Ama o hali.
Ama bu hali tamam mı?
Allah'ım karnım ağrıyor.
Ben abi silgiye bakabilir miyim ben?
O yumurtlayan silgi ama kokulu lütfen.
Bir şey diyeceğim. Bunu nereden buldun?
Ya.
Ya keşke insanın deodorantını koysaydım.
Keşke.
Keşke deodorant Bir şey diyeyim.
Ama insan ol.
Pembesi.
Aks. Aks deodorant.
Evet.
Ay çikolatalısı.
Çok irmaz.
Bence de.
Neyse tamam.
Çikolatalı.
Şimdi bu bir cansız bir şey tamam mı? Anlamazsınız. Belki de insan üzerinde duruşunu da ekledim.
Ha.
Bakayım.
Erkeklerin sporda giydiği termal o üstü arkadaşlar.
Aa.
Ben bunun önüne halı kırmızı halı serer yatarım yani.
Ama yakışana. Yakışana.
Ama kaslı olsun.
Hepsine yakışıyor bu arada.
Bu ne skinny hastalığı peki?
Hayır.
Birinin göbeği olsa yakışmaz.
Bir şey diyeceğim. Göbekliğe yakışmaz.
Ay saçmalama sporcu diyorum.
Kaslıya yakış... Evet doğru.
Ben de ben de. Bakın bu bence çok imar.
Bu ne?
Ya Arnam şurada şöyle duruyor. Şöyle şöyle
Ya arkamımı bozamazsın. Bakın bakın.
Ben silgide kaldım hadi.
Büyük kazanı. Büyük kazana çok Bir kere Hala, halamın halamın karışı.
Halanın crush'ı o.
Bir kere istediğin her şeyi yapabilirsin.
Evet.
De haksız mıyım?
Haklısın aşkım.
Kertenkele kuyruk.
Kurbağa bacağı.
Biraz örneği de bileceksin büyü yapmayı da. Kertenkele kebabı koymanı bekliyorum.
Evet.
Uy
Kertenkele kebabı ye.
Aa bitti.
kertenkele kebabı.
Bitirdik.
Bitti.
Aa bitti mi?
Evet arkadaşlar, e, iğrenç bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize bol silgili, <laughs> su damacanalı rüyalar diliyorum.
Allah korusun.
Ya bir şey söyleyeyim bak gerçekten biriniz bana şunu Hadi seni anladım. Soğuk su.
Bir dakika, bir dakika.
Soğuk su.
En çok en çok neyi beğendiniz?
Ben
Vallahi
Silgi.
damacanayla silgi.
genel olarak iyiydi ya.
Silgi.
Silgi bence de silgi.
Silgi ve damacana. Damacananın haklılık payı var ama silginin hiçbir gerekçesi yok.
Hiçbir silginin bir de pembe. Hani yani Hello Kitty falan. Ben soğuk suyun hala 26 olduğunu düşünüyorum.
Öyle.
Doğru ama.
Var mı soğuk suyu?
Yok günün ismini doğru
Ha bitti mi? Tamam. Bye bye.
Ya ben hala silgiye gülüyorum Allah aşkına. Su sebili ve silgi.
Arnold.
Zeytin bence orada <laughs> duruyor bak. Bir dakika bunu çek. Burada bir şey var.
Ne var? Ne çekilmedi? Hepsi çıkıyor.
Angelo var.
Silgi.
Chandler var.
Tencere bir hear me out.